Merhaba arkadaşlar, Güleserin Çiçeklerine YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün size millilerimden, balkonumdan son durumlarını göstermek istiyorum. Çiçeklerimin sıcaklarında <laughs> arası nasıl? Bir görelim bakalım. Ölen mi var, yaşayan mı var? Hep birlikte bir bakalım arkadaşlar. Sardunyalarımdan çoğu kurudu. Çok sıcak olduğu için fıs fısla çiçeği yapraklarına su fıskırttım biraz serinlesin diye. Son durumları bu şekilde. Bakın. Gayet güzel gelişimleri. En dayanıklı sıcağa vefalı çiçekler milli çiçekleri arkadaşlar, almanızı tavsiye ederim. Çok güzeller. Bakın. Vefalı çiçekler. Baktıkça insanın içi açılıyor. Bakımı kolay, zahmetsiz. Güzel yani. Gün gün gelişimlerini size gösteriyorum. Şunların güzelliklerine bakın, şunların. Bakın. Tatlı tatlı pembeler. Bunlar da ilk böyle beyaz açıyı, sonra kızarıyorlar. Güneşi gördükçe renkleri değişiyor arkadaşlar. Benim gelgeç güneşi görüyor burası. Aşırı şey değil. Bir de perde olduğu için sıcaktan koruyor. Yeni yeni yaprak çiçekler verdi. Bakın. Yaprak yerine çiçek. Çiçek dediğim böyle olur. İçin açılır baktıkça. Bakın. Şu güzelliklere bakın, şu güzelliklere. Bakın ne kadar büyük çiçekleri. Baş parmağımdan büyük. Bunlar da yeni gelenler. Şunların tatlı tatlı açışları. O kadar güzel ki. Bakın. Bir müddet dinlenmeye geçti ama sonradan yeniden çiçek vermeye başladılar. Ama üzerleri hiç çiçeksiz kalmıyor. Bakın şu yeni gelenlere. Çok tatlılar ya. Bakın.
Bunlar da yeni sürren yaprakları. Gayet güzel, büyük, gelişimleri iyi. Ben bunların vitaminini eksik etmiyorum. Bu da kelebek sarımız. Şu şekilde. Yerine koyalım. Küpe çiçeğimiz de tomurcukta. Bu da küçük milli çiçeğimiz. Şunun tatlı rengine bakın sardunyamın. Bir metre boyu oldu. Bu da burada. Bu da gayet iyi durumda. Bayağı bir sürgünü var. Şu fideden yetiştirdiğim sarı da orada. Şu çiçeğim de sarı, o da yeni fideden. Bu da ibiskus çiçeğim, kırmızı açanım. O da tomurcukta. Gayet de durumu sağlıklı. Burada da Rosalindam yeniden tomurcuk vermeye başladı. Maşallah. Bakın. Gayet güzel. Aa, arkadaşlar bu sararmış, bir bakalım köküne ne bir şey mi var? Aa, bakın. Çürümüş. Siyah. Bunu buradan kırıyoruz. Kurumadan. Kıramadım. Kırdım. Bunu tekrar dikiyoruz arkadaşlar sağlam yerinden. O oradan çürümüş. Ondan bir fayda olmaz. İnşallah buna geçmemiştir. Bunun da yaprakları biraz buruşmuş gibi ama bakarım dibine. Bu da havai fişek çiçeğimiz. Çiçeklerini döktü. Dinlenmeye geçti. Buralardan galiba tohum verecek herhalde. Kurumaya başlamış. Altlardan da veriyor haberi. Maşallah. Bakın şuralardan yeniden çiçek tomurcukları veriyor. Açacak. Bu da yavru ağız açan ibiskus çiçeğimiz. Bakın yeniden bu da tomurcuk vermeye başlamış. Gayet de sağlıklı durumda. Bu da ceylan gözümüz.
Durumu iyi. Sardunyalarımıza dönelim bakalım. Sardunyalarım maşallah tomurcukta gayet iyi. Pembe, lila, iki renk bir saksıya dikmiştim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bakın sardunyam top top açıyor ama sıcaklar mahvediyor. İlkbahardaki gibi canlı değil yapraklar, sıcaktan gelişemiyor arkadaşlar. Çok sıcak oluyor. Bir kez daha şöyle bir görüntü alalım. Bir küçük sardunyam da burada. Bakın bu da sıcaktan. Ne kadar korursam yine de ölüyorlar. Öleceği varsa ölüyor. Yaşayacağı varsa da yaşıyor. Ama bu vefalı kızlarım bakın tomurcuk veriyor. Sürekli çiçekliler. Bunlar, bu hanımlar çok dinlenmeye geçti. Bunlar keyif yapıyorlar. Hiç <laughs> gelişim yok, çiçek gelişimi. Bu çiçeğin biraz sararmış. Bunun vitamini az. Az. Buna vitamin vermem lazım.